Merhaba hanımlar. Bugün sizlere rüzgar gülü tokamızın yapımını anlatmaya çalışacağım. Ee, çok az kurdale kullanıyoruz. Dilerseniz e, pompon, dilerseniz de şöyle taş kullanabilirsiniz. Ee, elinizde artan kurdaleleri değerlendirebilirsiniz. Ee, sadece dörde dört santim şöyle küçük parçalara ihtiyacımız var. Şöyle hemen bir tanesini de sizlerle beraber keselim. Şöyle üçgen katlıyorum. Dediğim gibi elinizde kalan kurdaleleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Artan kurdalelerden. dörde dört santim. Ee, tokamın boyu beş buçuk santim. Şöyle bir taş kullanacağım. O da yaklaşık bir santim kadar. E, tokamı kaplamak için bu şekilde elimde kurdalelerim vardı. Kenarı dikiş detaylı. Ama siz dilerseniz normal düz grosgrain kurdale de kullanabilirsiniz. Ee, bu daha farklı hava kattığı için ben bunu tercih ettim. Ee, tokamı kaplarken soğuk silikon kullanacağım. Bu şekilde bir parça da küçük keçeye ihtiyacımız var hanımlar. Malzemelerimiz bu kadar. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Şöyle bir miktar kurdalemden kesiyorum.
Burada soğuk silikonu kullanmamın sebebi e, sıcak silikon hemen kuruduğu için e, kötü bir görüntü oluşuyor hanımlar. O yüzden soğuk silikonu tercih ediyorum. Pürüzsüz olması için. Tokamızı bu şekilde yapıştırdık. Şimdi bunda dikkat etmemiz gereken, şurada kurdalenin kendi kenar dokusu var. Oranın üste gelmesi gerekiyor. Burası kesip yaktığımız yer. Ee, bunu nasıl gösterebilirim? Bu şekilde değil. Kenar kısmı daha yakından göstereyim. Şu kenar kısmı şöyle gelecek şekilde katlıyoruz. Bu şekilde kestiğimiz yer gelmeyecek. Ona dikkat edelim. Şimdi şuraya küçük bir miktar silikon damlatıyoruz. Burayı da katlıyorum bakın. Anlatmak istediğim, bakın kenar kısmı, buranın da kenar kısmı üstte görünecek şekilde gelecek.
Gördüğünüz gibi yapımında hiçbir zorluk yok hanımlar. Kolaylıkla yapabilirsiniz. Bunu dilerseniz taç da yapabilirsiniz. Birkaç tane tacınızın üzerine yapıştırarak kullanabilirsiniz. Evet, bunları yapıştırdık. Keçemizin boyu iki santim hanımlar. Şimdi ne yapıyoruz? Şu şekilde ortayı buldum. İşaretimi koydum. Şimdi yapıştırmaya başlayabilirim. Sırayla rengini kendinize göre ayarlayın. Dediğim gibi yapımında hiçbir zorluk yok. İsteyen herkes yapabilir.
Şöyle bakıyorum. Eşit olsun. Güzelce bastırdım. Objem metal olmadığı için silikonla tutacağını düşünüyorum. Eğer metal olsaydı güçlü yapıştırıcı kullanmamız gerekecekti hanımlar. Dediğim gibi ben bunda taş kullandım ama siz dilerseniz e, pompon kullanabilirsiniz. Evet. Yapımı sadece bu kadar da hanımlar. Dediğim gibi farklı renklerde elinizde arta kalan kurdalelerinizi bu şekilde değerlendirip çocuklarınızı sevindirebilirsiniz. Yapacak, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.